Arkadaşlar bugünkü videomuzda kuzenimle birlikteyiz <laughs> arkadaşlar. O kadar çok bağırmışım ki <laughs> kuzenim kulağını kapatıyor. Kuzenimle birlikte arkadaşlar bugün video çekmeyeceğiz arkadaşlar. Biraz kısa bir video olacak ama like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
İstiklal Marşı'nın kabul günü bugün arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
12 Mart.
Aynen arkadaşlar. Biz Mart'ta mıydık Mehmet?
Ne? Mart'ta mıydı?
<laughs>
<laughs> Mart'ta mıydı?
Hadi arkadaşlar biz de hatırlamıyoruz ama bugün 12 ya Mart aynen Mart.
12
Arkadaşlar İstiklal Marşı'nın şey günü, kabul günü.
kabul günü.
Arkadaşlar bugün bunun için.
Hemen olayı anlatayım. Mehmet Akif Ersoy çok eski bir zamanda arkadaşlar bir yarışma düzenlendiğini duymuş. Yarışmanın ödülü de bilmeyenler için söyleyeyim dedim ya.
Evet biliyoruz onu da. Söyle.
Tamam. Yarışmanın ödülü de 500 lira kazanmakmış. Ve yarışmada en güzel şiiri yazana 500 lira verilecekmiş arkadaşlar. İşte Mehmet Akif de bu yarışmaya katılmak istememiş, konuşamadım. İstememiş çünkü para ödülü olduğu için.
Dur dur sinirden oluyor. Sen anlatmaya devam et.
Sonra arkadaşlar nerede kalmıştım ya?
Gitmek istememiş şeye.
Evet, çünkü para ödülü varmış. Biz Türk'üz, para istemeyiz diye <laughs> öyle demiş.
Niye gülüyorsun?
Güldüm ya.
Tamam hadi.
Öyle demiş arkadaşlar. Sonra da Mehmet Akif demişler bu yarışmaya katılın diye para ödülünü kaldırmışlar ve Mehmet Akif de bu arada hiçbir şiir beğenilmemiş arkadaşlar. Mehmet Akif de yarışmaya katılınca para ödülü kalkınca Mehmet Akif de bir şiir yazmış ve
Yani yazdığı şiiri tamamlamış.
tamamlamış ve yarışmanın kazananı olmuş. Hem de normal alkışlanmamış, ayakta alkışlanarak artık şiir değil, önemli bir, evet,
Bir marşa gelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sadece bayramımızı kutlamak istedik arkadaşlar.
bayram mı?
İşte kutlama bayramını.
Bayram diyelim.
İşte arkadaşlar hemen kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bayramınızı kutlar. Hepinizi de çok severim arkadaşlar. Yani sağlıkla ve huzurla kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.